İçerideydik sabah saat 10.30 civarında kamyonun önünden araba biz de kamerada gördük. Arabaya çıktığımızda gördük. Herhangi bir can kaybı falan olmadı. Çok şükür maddi hasarla atlatıldı. Onun dışında başka bir sıkıntı yoktu.
Olay yerine trafik intikal etti.
Evet, aynen.
Yani gerekli işlemler yapıldı.
Gerekli işlemler yapıldı. Can kaybı yoktur. Maddi hasarla atlatıldı çok şükür.